Evet, uç kısımda kalmıştım ve 4. bölüm buraya kadardı. Şimdi yeni bölüm için ise burada şimdi renk değişimi yapmak istiyorum ve yine ikinci sık iğneyi yapıyorum. Kapatırken diğer kullanmak istediğim rengi alacağım. Bu rengi alıyorum. Biraz ip mesafesi bırakarak kapatıyorum. Şimdi bu ipi kesmek istiyorum ben. Diğer iple devam edeceğim çünkü bir süre ve bir zincir çekip döndürüyorum. Ve hemen dibine batarak aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum. Bu bir ve bu da iki. Ben tığ numaramı değiştireceğim. Bu sırada sadece sık iğne yapacağım için 4 milimetreye geçiş yapmak istiyorum. Dolayısıyla bütün trabzanlara tek tek sık iğne yaparak ilerleyelim. Orta noktaya geldiğimizde de yine iki zincire batıp sık iğne, iki zincir sık iğne yapıp yine aynı şekilde sık iğne yapmaya devam edelim. Diğer tarafın uç noktasında diğer kısma geçerken görüşürüz. Bu sırada sadece sık iğne yapıyoruz. Ben şimdi tığ numaramı değiştireceğim ve sırayı sık iğne yapıp tamamladıktan sonra size geri döneceğim. Sıra sonuna geldim. Bir, bu da aynı yere battım. İkinci sık iğne ve sırayı tamamladım. Sonrasında bir zincir çekip geri dönüyorum ve tığı değiştiriyorum. 3,5 milimetreye geçiş yapıyorum ve pardon 4 zincir çekeceğiz burada. 1, 2, 3 ve 4 çevirdim. İlk sık iğneye batıyorum. İkili trabzan. Şimdi bu sırada şunu yapacağız. Bir zincir, bir boşluk batıp ikili trabzan yapacağız. Bir zincir, bir boşluk batıp ikili trabzan, bu şekilde ilerleyelim orta noktaya kadar. Bir zincir, bir boşluk batıp ikili trabzan. Bu şekilde yapa yapa orta kısma kadar ilerliyorum. Evet, orta noktaya geldim. Tam buradayım. Bir zincir çekiyorum, bir boşluk batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, iki zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan, iki zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. İkili trabzan ve marker'ı buraya takıyorum.
Şimdi buradaki ikili trabzan sayılarınızın öbür tarafta da eşit olması lazım. O yüzden eşitleyin. Eğer sayılar eksik veya fazla ise bir bırakılan yere belki iki bırakarak onu kapatabilirsiniz. Bu şekilde yaparak diğer kısımda da ikili trabzan sayılarını eşitleyelim. Bir zincir çekiyorum. Ben tam şuradaki sık iğnede bitirdiğim için dolayısıyla batıyorum ona şu şekilde ikili trabzan, sonrasında bir zincir, bir boşluk batıyorum. İkili trabzan. Ben de sayacağım burada kaç tane ikili trabzanım olduğunu ve aynı şekilde bu tarafta da sayarak ilerleyeceğim. Bitim noktasında buluşup yine bir üst sıraya birlikte geçeriz. Uç noktasındayım. Buraya batıyorum. Sonuncu sık iğneye bir zincir boş, bir sık iğne boş bıraktıktan sonra ikili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çekip aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle trabzan sayım 59, pardon 89 tane trabzan. Şuradan itibaren saydım. Şuradaki köşedeki trabzanları da katarak şuradan itibaren ve diğer tarafı da aynı şekilde zaten sayılar doğru geldi. Siz de lütfen kendinizi bu anlamda check edin. Buradayım şimdi. 1, 2, 3, 4 zincir çekip çeviriyorum. İlk ikili trabzana batarak aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Şu an çoğaltma yaptım. Sonrasında bir zincir çekip batıyorum buraya. İkili trabzan, şunu kendim için takmıştım. Sonrasında bu sırada şunu yapacağız. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İkinci sık iğneye bir zincire batıyorum. Sık iğne. Tekrar 1, 2, 3 zincir ve ikinci ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan. Zaten siz bunu biliyorsunuz. Bunu yapacağız ve dolayısıyla bunu birlikte yapmıştık zaten. Şimdi bu sırada bunu yaparak bu şekilde yapa yapa orta kısma kadar önce ilerleyelim. İkili trabzandan sonra yine 3 zincir, ikinci bir zincire batıyorum, sık iğne, 1, 2, 3 zincir, ikinci ikili trabzana batıyorum, ikili trabzan ve bu şekilde devam ediyorum. 3 zincir, ikinci bir zincire batıyorum, sık iğne, 3 zincir, ikinci ikili trabzana batıyorum, ikili trabzan şeklinde orta kısma kadar ilerleyelim. Orta kısımda buluşuruz. Evet, orta kısma geldim. Şimdi orta kısmı birlikte yapalım. İkili trabzan, sonrasında 3 zincir, ikinci bir zincire batıyorum, sık iğne, 1, 2, 3 zincir, ikinci ikili trabzana batıyorum, ikili trabzan, Ve köşe boşluğuna geçmek için ise iki zincire batıyorum. Önce bir zincir, ikili trabzan ve tekrar iki zincir aynı yere batıyorum ve orta kısmı yapıyorum. İki zincire yine marker takıyorum ve şimdi bu tarafa doğru devam ediyorum. Önce bir zincir çekip buradaki ilk ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan, sonrasında 3 zincir, ikinci bir zincir boşluğuna batıyorum. Sık iğne, 3 zincir, ikinci ikili trabzan boşluğuna batıyorum. İkili trabzan şeklinde bu tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Ve yine uç kısımda buluşup diğer sıraya birlikte geçeriz. Evet, uç kısımdayım. Buradayım. Sonuncu yeri yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum ve zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan. Burada 4 zincir vardı, hatırlayalım. Sonrasında bir zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum çoğaltma için ve ikili trabzan yapıyorum. Sırayı tamamladım. Yeni sıra için 1, 2, 3, 4 zincir çekip çeviriyorum. İlk ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan çoğaltmayı yaptım. Sonrasında bir zincir batıyorum. İkili trabzana, ikili trabzan, tekrar bir zincir. Buradaki ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan, bir zincir. 3 zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, diğer 3 zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzan, bir zincir ve ikili trabzanı batıp aynı yere 5 tane ikili trabzan yapıyorum popcorn için. 4 ve bu da 5 ve kapatıyorum. İlk ikili trabzanı tığ geçirip son ilmeği içinden geçiriyorum. Tekrar bir zincir çekip 3 zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, diğer 3 zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan, bir zincir ve buradaki ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, 3 zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, diğer 3 zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzan ve burada 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzan var. Bir zincir çekip sıradaki ikili trabzana batıyorum ve buraya popcorn yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve bu da 5. İlk ikili trabzana batıp içinden kaydırıyorum. Tekrar bir zincir ve 3 zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzan. Burada yaptığım gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane İkili trabzan yapıp aralara bir zincir çekip buradaki 6. battığım ikili trabzana bu şekilde popcorn yapa yapa ilerliyorum ki biz bunu zaten şalın ilk başlangıcında yaptık. Şimdi biraz bu kısımda yaparak şalın büyüklüğünü çoğaltmak istiyorum aslında. O yüzden de bunu kullanmak istiyorum. Dolayısıyla bu şekilde yapalım. Yapa yapa şuradaki mesafenin aynısını diğerlerinde de uygulayarak devam edelim. Orta kısma yaklaştığımda ki orada buluşup zaten orta kısmı birlikte yapıp diğer kısmı birlikte geçeriz. Evet, sonuncu popcorn'u yaptım ve buradayım. Bir zincir çekiyorum ve buradaki ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan, sonrasında bir zincir çekip iki zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan, araya iki zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. İkili trabzan, orta noktayı yaptım. İki zincire marker takıyorum ve şimdi yine bir zincir çekip ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan, sonrasında bir zincir çekip buradaki ikili trabzana batıp aynı yere 5 tane ikili trabzan yaparak popcorn yapıyorum. Ve bu da 5. İlkine batıp içinden geçiriyorum. Tekrar bir zincir çekip 3 zincir boşluğuna batıyorum. Yani bu tarafın simetrisini bu tarafa geçiriyorum. Bu şekilde yapalım. Ve yine uç kısımda buluşup bir üst sıraya birlikte geçeriz. Evet, geldim yine uç noktaya, birlikte yapalım. Bir zincir, zincir kısmına batıyorum. Burada 4 zincir vardı. İkili trabzan, tekrar bir zincir ve aynı yere batıyorum. İkili trabzan ve sırayı tamamladım. Yeni sıra için ise 1, 2, 3, 4 zincir çekip çeviriyorum ve yeni sıraya başlayacağım. Önce buraya bir tane ikili trabzan. Şimdi şurayı kontrol etmem lazım. Popcorn üzerine her zaman ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Bir zincir çekip sıradaki ikili trabzana batalım. İkili trabzan ve 1, 2, 3 zincir. İkinci bir zincire batıyorum sık iğne. 1, 2, 3 zincir. İkinci ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan ve 1, 2, 3 zincir. Şurayı ayarlamam gerekecek.
Bir saniye, hemen dönüyorum size. Evet, buradayım. Şimdi söktüm ben. Aynı yere batıp 4 zincir çektikten sonra ikili trabzan yapıp sonrasında bir zincir çekip batalım buraya. İkili trabzan, sıradaki yere tekrar bir zincir, buraya batalım. İkili trabzan ve tekrar bir zincir, buraya batalım. İkili trabzan ve sonrasında 1, 2, 3 zincir çekip ikinci bir zincire batıyorum sık iğne. Diğer sık iğne ile gördüğünüz gibi üst üste. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip popcorn üzerine batıyoruz. İkili trabzan. Ve bu şekilde ilerliyoruz. 1, 2, 3 zincir. İkinci bir zincirlik boşluğa batıyorum sık iğne ve diğer sık iğne ile üst üste gördüğünüz gibi. Bu size referans olsun. 3 zincir çekip ikinci ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan ve yine 3 zincir batıyorum sık iğne, ikinci bir zincire ve diğeriyle de kontrol ediyorum. 1, 2, 3 zincir, ikili trabzana batıyorum. Burası da popcorn üstü ikili trabzan şeklinde ilerliyorum ve devam ediyorum. Aynı şekilde köşeye geldiğimde de yine popcorn üzerine batıyorum. İkili trabzan, sonrasında bir zincir, ikili trabzan, yine bir zincir, ikili trabzan. İki zincirlik olan orta kısma geldiğimde de bir zincir, bir zincir çekip iki zincire batıp ikili trabzan yaptıktan sonra tekrar iki zincir çekip aynı yere ikili trabzan yaparak bu tarafın aynısını bu tarafa doğru geçiriyoruz. Ben yine uç kısma geldiğimde orta kısmı yine size bu şekilde gösteririm ama şimdi devam edeceğim. Ben buradaki orta kısmı da yapıp diğer kısmı da yapacağım ve yine uç kısımda buluşup bir üst sıraya birlikte geçeriz. Zaten ilk başlarken yapmıştım. Aynı şeyin yinelemesi, sadece trabzan sayısı burada fazla. Bu şekilde yaparak ama orta kısmı sizinle paylaşacağım ama orta kısmını buluşmayacağım. Bir üst sıraya geçerken görüşürüz. Orta kısmı bu şekilde yaptım. Göstereyim size. Sonuncu yerden sonra 1, 2, 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 trabzan ve aynı şekilde devam ettim. Şöyle göstereyim.
Ve yine bu tarafı da devam ettim. Uç kısımdayım şu an burada. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzan var. Çoğaltmayı da yaptım. Şimdi geri dönmek için ise 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tığa ip alıyorum, çeviriyorum. Ön yüzündeyim ve popcorn kısmındayız burada. İlk ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan, bir zincir. İkili trabzan, tekrar bir zincir. İkili trabzan, tekrar bir zincir. İkili trabzan, bir zincir ve buradaki ikili trabzana batıp zincirle birlikte sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ikili trabzanda aynı yere 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Popcorn için. 4 ve bu da 5. İlkine batıp ilk ikili trabzana batıp buradaki ilmeği içinden geçiriyorum. Bir zincir çekip 3 zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, diğer 3 zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzana batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, 3 zincir boşluğuna battım. İkili trabzan, bir zincir, diğer 3 zincirlik boşluğa battım. İkili trabzan, bir zincir ve biraz ip alayım. Karmaşık oldu. Ve buraya batıp popcorn yapıyorum yine. Aynı yere 5 tane ikili trabzan, 2, 3, 4 ve bu da 5. İlkine batıyorum. İçinden kaydırdım. Bir zincir ve 3 zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzan. Bu şekilde devam ediyorum. Ve genelde şuradaki ortadaki kısımda popcorn'u yapıyoruz. Aralarda da 5 tane ikili trabzan olacak. 1, 2, 3, 4 ve bu da 5. Yine aynı şekilde 5 tane ikili trabzan, altıncısında popcorn yapa yapa orta kısma kadar ilerleyelim. Orta kısımda buluşuruz.